Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Himmet kanalıma dedim. Ne demeni bekliyorsam. Kanalıma dedim Himmet. Arkadaşlar pardon, Himmet'in kanalına hoş geldiniz.
Benim değil oğlum, bizim.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kapat şunu, kapat. Olmadı.
Oğlum öyle şeyler deme lan.
Diyeceğim şimdi başlat. Sadece Himmet dedi ki Halime videoyu başlat. Düzgün atamamışım arkadaşlar.
Düzgün atmıyor ki şuradan.
Arkadaşlar.
Bazen atıyorum.
Ne diyeceğimi bulamadım, neyse. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs>
Çok güzel atmış.
Çok kötü atmışım.
Buraya Himmet'e.
Hanımı ok sokmaya çalışıyor, sokamadı.
Başardım.
Evet. Bugün hiç kimse yok. Kursta bu kadar kişiyiz.
Hiç kimse yok diyor. Sadece İsa yok, bir de Semra yok.
Doğru.
Ay yan çekmeyi unuttum.
Yan başlat diyeceğim. Bak sil onu, baştan başlat.
Instagram açtınız mı?
Hı?
Hayır hocam daha açmadık.
Instagram açtınız.
Onu bir okuldan mezun olam da.
Onu okuldan sonra açacağız ben onu.
Vallahi rezil oluruz millet. <laughs>
YouTube'dan görmüyor mu okuldakiler?
YouTube'dan nereden bakacak?
Hocam kimin karşısına çıksın? Millet YouTube bakmıyor ki.
Ne biliyor?
Hocam.
O 1,5 bin kişi
Hocam onda %70 şans varsa, hatta onda %100 şans var ortaklardan bakıyorlar.
Evet, bir sürü ortak takipçi.
Bunda %20 falan yani şu an.
daha iyi fenomen, daha çok fenomen olursunuz.
Gerek yok hocam.
O kadar izlenmeye gerek yok ya. Buraya İsa'sı hazırlanıyor.
Orayı İstas ölümüne hazırlanıyor şu an.
Arkadaşlar şimdi Burhan Halime sok atıyor. At Halime.
Atamıyor.
Atamıyor.
At Halime.
Ama ben şimdi yorgunum o yüzden. Yoksa çok
Acele etme, acele etme.
biraz bu beklemeye çalışmış halim. Ama şimdi yorgun olduğum için, yoksa çok güzel atıyorum arkadaşlar normalde. Bir atıyorum bir atıyorum. Ama yine kafaya geliyor işte.
Tut.
<laughs> İyi oklarım.
Oo, 4 kafa vurmuşum Halime. Yan çek diyorum sana, yan bak dedirtme öyle. Maşallah deyin arkadaş. Koş koş koş.
Daha çıkmadan inemedim.
Saat 40 geçiyor hocam.
Çekip durma. Oklarım.
Ne gülüyorsun hemen?
<laughs>
Hadi hocam.
Masum İsa.
Çekip durma kardeşim.
<laughs> Oğlum Allah Allah.
Çekme lan.
Sus.
Ya biz bir şey bekliyoruz hocam.
Ne bekliyor? Yaptırım en son.
En son diyor.
En son mu? Tamam.
Hocam
Hocam ne dediniz siz?
Uğurlu sayın kaçtı?
Uğurlu sayın kaç İsa?
1.
Sakin.
Ne? Bir.
1.
Emin misin?
1.
Bir değil.
1'dir hocam 1. Kaç olabilir?
O zaman 2 0 ekleriz.
Oo.
Oo, daha iyi olur hocam. <laughs>
Hocam o zaman 0.01.
Ha?
Yo sonuna.
0.01.
Öyle bir hayır.
Tamam, sonra eklendiği zaman 0.100 olur.
Hayır.
Yo oğlum.
Gene aynı
1
Sayma sayısı kaçtan
olur.
0 0.
başlıyor?
Ne?
Sayma sayısı kaçtan başlıyor?
Birden başlıyor.
Bir.
Sıfır yok o zaman başında.
Tam eksi 1 o zaman.
Sayma sayısı.
Sayma sayısı.
Tam sayma sayısı değil mi bu da?
Yok.
-1 nasıl sayacaksın eksi?
Tamam 0.
Sıfırdan başlamıyor.
Hocam başlıyorlar ya 0 diyorlar 1 2.
Bizde başlamıyor. Topu bırak.
Kuşçu azar yine. <laughs> Uçmaya çalışıyor kuş.
Attı mı?
Merhaba arkadaşlar, bundan
Oynuyor bu. Ya bak yapma <laughs> yapma git. Allah'ım ya.
çarpıyorum.
Ben sana bir çarpacağım.
Ne?
Karnın mı acıktı?
He?
Karnın mı acıktı?
Ya.
Senin?
Benim yani olsa yerim. Hocam akatmaya başlayayım mı artık? Mehmet Akif'i de bir çekin. Ben başlıyorum ya.
Hayır gelsin.
Baba yok, ben başlıyorum.
Kuşçu adamdan sayma herhalde. Saymo.
Benim burada.
Ne yapma?
Saymo.
Haydi topla.
Evet arkadaşlar, pazar gününden hepinize merhaba. Ekip böyle. Arkada Fadik Miner var, yeni geldi Mustafa. Evet arkadaşlar, Bur Halimesi. <laughs> Bu modu düşük.
Arkadaşlar kolyeler boynumdayken karıştı.
İşte böyle bir şey işte. Neyse.
Evet arkadaşlar, elektrikler gitti bakın.
İstemiyorum.
Ama aydınlık görünüyor.
Oğlum sen çeken yok zaten Allah.
Ya bırak.
Çekti, sen de çektin, bu da çekti. Sen böyle konuşup duruyorsun.
Bana ne? Arkadaşlar böyle. Ama kamerada aydınlık görünüyor. Normalde karanlık. Git başımdan Mehmet.
Ama oğlum bu ne lan? Kamera kaliteli.
Çek.
Sen nasılsın?
Çok iyi.
Pek iyi değilsin gibi duruyor ama neyse.
Akşam mevzuya gidiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bur Halimesi ok düşürdü.
Arkadaşlar kombinim nasıl? Çok mistik bir kombin yaptım.
Dur. Buruk kombini gibi.
Türk bayrağının buruk kombini diyor. Artık siz yorumlarda linçler misiniz?
Oğlum onu görmedim lan ben.
Ne yaparsınız?
<laughs> Oğlum onu görmedim.
Attığımda babamın eşofmanı.
Dayı olmuş, dayı dayı. Aferin. Of, İsa'nın rahatlık şakka mı?
Vay Halime beni geçecek galiba. Çekip durma lan.
Rezalet puanlarımız.
Çekme lan.
Oğlum vurma lan. Evet arkadaşlar, ok toplamaya geldik.
Abiye beyin lazım.
Bu ne ya? Kafa bulmuşum.
Himmete akıl lazım yani.
Kuşçu boş konuşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Halimesi de yattı bakın. Bura. Subway Surf oynuyor.
<laughs>
Bu Halimesi ne yapıyorsun sen?
Kameraya getirsem ne olur?
Oğlum dur izlersin dedi. <laughs>
Halime bu tavşan kaykayın özelliği yok.
Kaykayla özelliği mi var ya?
Evet.
Ben o ışınlanan var ya yuvarlak, onu istiyorum.
Hı.
125.000, onun için para biriktiriyorum hatta. Varmış. Emir de bana bir tane kaykay önerdi. Bu daha hızlı falan dedi. Ama ben ışınlananı beğeniyorum çünkü robotla uyumlu.
Bende yaprak vardı.
Ben o ışınlanan kaykayı istiyorum.
Ben de yükleyeyim, bak göstereceğim. Yaprak kaykayın nasıl olur. Ben de ışınlanan da var.
Oha.
Yanları ışınlan.
Şimdi açıyor muyuz hocam?
Açacağız. Ama önce diğer ayağı da
Kutu açılımı yapacağız. Açmayalım mı?
Mantıklı. Fark etmez.
Of ya, kutuyu açmayacağız. Kutu açılımı yok.
Açalım bakayım. Bunun şeyleri nerede? Ayak şeyleri falan. Ha, orada mı? Bunu sen biliyor musun nasıl kurulacak? Şekline mi bakacaksınız?
Ya bunu ben
Şöyle.
Tamam, Himmet anladı.
anladım.
Arkadaşlar biz bunu anlayamadık.
Ha.
Şurası teker olduğuna göre tek tek.
Evet.
Başladın mı?
Başladı.
Önce pul tak.
Arkadaşlar kutu açılımına izin verdiler.
Bir tane daha ver pul.
Kutumuzu açıyoruz.
Pul bir tane daha ver bana.
Ne gönderdiler acaba? Çok değişik bir şey olmalı. Bayağı büyük. Hayatımda aldığım en büyük kutu.
Bunu da öğren.
Oğlum çıkarma dediler bana.
Sonra çıkar dediler.
Çıkar, çıkar, çıkar. Nasıl olsa açacağım yani.
Eyvah. Eyvah.
Tamam.
Arkadaşlar böyle.
Eyvah. Bir dakika şunu kaldırın ben.
Bunu daha takmadım.
Böyle kutumuz arkadaşlar.
Daha çevirmedim bunu.
Kuşçu bırak bırak.
Bir şey olmaz. Dur, bir şey olmaz. Vur oradan.
Geçemedin. Geçemedin.
Durmadım ama. Nasıl geçemedim hocam? Görmeniz bu.
Çizgi neresi?
Ha şura.
Oo, ama koşarak geldin.
Ben bir de koştum herhalde.
Koşarak iş değişir.
Ama nasıl uçtum hocam? İyi uçtum ha.
Aferin.
Eyvah, aklıma bir şey geldi.
Hocam bırakın galiba videoyu. Deli kaçıyoruz potaya hocam.